İyi günler. Ben Doktor Öğretim Üyesi Haluk Kul, İstanbul Gelişim Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Fakültesi Uçak Bakım Onarım Bölümünde öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Kıymetli adaylar, bu kayıtta sizlere Havacılık, Elektrik ve Elektroniği Bölümü Hava Aracı Bakım Uzmanlığı yani uçak teknisyenliği konusunda bazı bilgiler sunmak istiyorum. Hava araçlarının bakımında üç temel bakım lisans türü bulunmaktadır. A düzeyi bakım lisansı hat bakım düzeyini içermektedir. B düzeyi bakım lisansında ise hangarda veya bakım üstünde yapılan bir bakım işlemindeki yetkilendirmeden bahsedilmektedir. Bu bölüme ilişkin olan B iki lisansı hava araçlarındaki elektrik elektronik sistemlerin yani aviyonik sistemlerin bakımı konusunu kapsamaktadır. C düzeyi bakım lisansı bir hava aracının hangar bakımında yapılan bütün bakım işlemlerinden sonra uçağın ya da hava aracının uçuş için hizmete verilmesine yönelik yetkilendirmedir. Havacılık Elektrik ve Elektroniği Bölümü özellikle türbin motorlu uçakların elektrik, elektronik yani aviyonik bakım faaliyetlerinde çalışmak üzere imtiyazlı B iki hava aracı bakım uzman adayı yetiştirir. Bir hava aracı bakım çalışanının bakım lisansına sahip olabilmesi için aşağıdaki koşulları sağlaması gereklidir. Öncelikle belirli sayıda kuramsal ve uygulamalı derslerden oluşan bir eğitim programında öğrenci ya da kursiyer olmalıdır. Belirli bir süre hava aracı bakım kuruluşunda bakım faaliyetleri için çalışmalıdır. Katıldığı eğitim programında veya görev başı eğitim sürecinde önceden belirlenmiş bakım işlemlerini gözetim altında gerçekleştirerek bunları bir bakım tecrübe defterine kaydetmelidir. Belirli bilgi alanları konusunda ki bunlara biz modül diyoruz, sınavlara girmeli ve bu modül sınavlarından başarılı olmalıdır.